İçinde bulunduğumuz bu evrenin varoluş ve işleyiş şeklini belirleyen biliyorsunuz fizik yasaları var. Bu fizik yasalarından termodinamik yasalarını duymuşsunuzdur. Termodinamik yasalarının ikincisi ki ona entropi yasası da diyorlar. Daha önce kısaca bir değinmiştim paylaşımımda. Entropi yasası der ki evrende enerji dahil her şey zamanın akışıyla birlikte daha düzenli halden daha az düzenli hale geçiş yapma eğilimindedir. İşte bu yüzden evrenimizin bir sonu var. Bu yüzden evrenimizde var olan bizim gibi bilinçli varlıklar dahil her varlığın ve her şeyin bir başlangıcı ve bir sonu olacak. İşin biraz daha vahim olan kısmı şu ki bu zamanın akışıyla birlikte daha düzenliden daha az düzenli hale geçiş, ki ona hani daha iyiden maalesef daha kötüye geçiş de diyebiliriz. Bizim doğal olarak yaşamımız süresinde biyolojik ve mental olarak daha iyiden maalesef daha az iyiye doğru <laughs> yönelmemize neden olan asıl kaynak. Çünkü daha düzenliden daha az düzenli hale geçen ve bu kural üzerine kurulmuş bir evrende bizler de bu evrende var olan varlıklar olarak da maalesef daha düzenliden, yani daha iyiden daha az iyiye doğru yolculuk ediyoruz. Ta ki zaten varlığımız son, sona erene kadar. Peki bilinçli varlıklar olmanın verdiği bu, bize verdiği bu curse demek istemiyorum. Yani lanet derler ya, yani öyle demek istemiyorum ama bilinçli varlık olmamızın bize verdiği varlığımızı devam ettirme isteği ve arzusu na yönelik tüm bu çabalarımızın aslında bir yerlere varma ihtimali var mı? Evren daha düzenliden daha az düzenliye, yani iyiden kötüye doğru gideceksin derken biz bunun tam tersini arzu ediyoruz çok doğal olarak. Çünkü bilinçli varlıklarız, daha iyi bir hayat istiyoruz, daha iyiye doğru yönelmek istiyoruz. Peki fizik yasalarına rağmen bunu başarabilme yetimiz olabilir mi? Bilinç bu denli güçlü bir şey midir? Bu soruları hayatım boyunca çok sordum kendime. Çünkü boşuna uğraşmak, boşuna çaba göstermek gibi bir durumun içerisinde bulunuyor olabiliriz diye düşünmeye başladım bir süre sonra çabalarımın sonunda. Konu bu. Evrenin yasalarının aksini yaşamımızda gerçekleştirebilir miyiz? Bu yetimiz var mı? Yoksa bu bir yanılsama mı?
Eğer bu bir yanılsamaysa bunu denemekten vazgeçmek daha doğru değil mi? Çok kritik konular bunlar, çok önemli konular. Bütün davranış şekillerimizi, hayata bakış şeklimizi değiştirecek sorular, cevapları, bütün hayatımızı değiştirebilecek sorular bunlar. Hayatım boyunca hep bu soruları sordum. O yüzden ee, kitabımı yazdım. Ee, o yüzden bu, buna yönelik fikirlerimi arka planda orada dile getirdim. Bu paylaşımlarda da zamanı geldiğinde e, ilerleyen dönemlerde fikirlerimi sunacağım bu konuyla ilgili. Çünkü ana konu bu. Biz evrene rağmen daha iyi, daha güzel hayatlara sahip olabilecek varlıklar mıyız? Bunu başarma yetimiz var mı?